Ahlakını anlatıvermişti. Ve inneke le alâ hulukin azim demişti. Değerli kardeşlerim, burada vefa nedir? Vefadan bahsedeceğiz. Kardeşlerim, vefakar insan deriz ya, vefalı kişi deriz. Vefalı olmayana da ne deriz? Amma da vefasızmış bu deriz, değil mi? Vefa nedir kardeşlerim? Sevgide ve dostlukta, samimiyette, bağlılıkta sebat etmektir. Sevgide vefa göstermek, dostluğunda vefa sahibi olmak, vefakar olmak, bağlılıkta da sebat etmektir. Sevgi ve dostluğuna bağlı kalan kimseye de ne denir? Vefakar denir. Bunun zıttına, yani sevgi ve dostluğuna bağlı kalmaya ne denir? Ona da vefasız denir. İnsanlardan bazıları kardeşlerim, kendilerine yapılan iyiliği takdir eder etmez, teşekkürü bile çok görür ve zamanla kendisine yapılan iyiliği de unutur gider yani. Halbuki yapılan iyiliğe karşı ne yapmamız lazım? Teşekkür etmemiz lazım. Teşekkür etmek lazım. Ama vefasız insan yapılan iyiliğe de ne yapmaz? Teşekkür etmez. Hatta iyilikle karşılık vermemek, bu da nankörlüktür yani. Bizlere sayısız nimetler bahşeden Allah Celle Celaluhu'ya şükretmemek ise en büyük bir nankörlüktür. Allahu Teala insanın bu özelliğine dikkat çekerek bakın Adiyat suresinde ne diyor? İnnel insane li rabbihi lekenut diyor. Bak açıkça insana bak böyle niteliyor Cenab-ı Hak. Ne demek? İnnel insane, muhakkak ki insan var ya, li rabbihi, Rabbisi için o insan nedir? Lekenut, elbette nankördür. Sağlık vermiş, sıhhat vermiş, yediriyor, içiriyor Cenab-ı Hak, bir teşekkür bile etmiyor. Ve dolayısıyla amma da nankör, neden nankördür diyor Cenab-ı Hak. Hani sadece nankör ifadesini kullanmıyor. O nankör kelimesinin başına nedir? Lamı da koyuyor. Lekenut, elbette neden nankördür ifadesiyle onun nankörlüğünü pekiştiriyor kardeşlerim.
Peki bir başka ayeti kerime, İnnel insane lezalumun keffar. Bakın burada da İbrahim suresi ayet 34'te de yine insanı bize anlatıyor Cenab-ı Hak. İnnel insane, muhakkak ki insan, lezalumun, ya ne de çok zalim, ne de çok zalim. Dolayısıyla keffarun ve ne de çok nankördür diyor bakın. İnsan zalimdir. Çünkü Allahu Teala'nın hakkını yerine getirmez. Zalim hakkını yerine getirmez. Peygamberin hakkını yerine getirmez. Ana babanın hakkını yerine getirmez. İnsanların hakkına, hukuka riayet etmez ve zalimdir. Nankördür. Cahildir. Dolayısıyla küfranı nimette bulun. Nankör olur insan. Cahildir ve dolayısıyla ahiretteki hali garanti etmiş gibi hareket eder. Değerli kardeşlerim. Bir başka ayeti kerime, le in şekertum. Bak, eğer Allah'a şükrederseniz le ezidenneküm. Diyor ki Cenab-ı Hak, siz şükrederseniz ben de size verdiklerimi, nimetlerimi artırırım. Bak, le ezidenneküm. Mutlaka siz şükrederseniz ben de size ne yaparım? Nimetlerimi artırırım. Ve le in kefertum. Ama şunu bilin, eğer nankörlük yapar iseniz, ama şunu da iyi bilin ki inne azabi leşedid, benim azabım çok çetin ve çok da zordur. Bunu da bilin diyor Cenab-ı Hak değerli kardeşlerim yani. Evet, dolayısıyla vefakar olmak gerekiyor. Peki Peygamber Efendimizin vefasına bakalım kardeşlerim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem doğduğu zaman kendisini bir haftalığına emzirmiş olan Süveybe adlı kadına, Süveybe hanıma sürekli olarak yiyecek ve giyecek yollamış, hal hatır sormuş, vefatına kadar onunla ilgilenmiş, hatta vefatından sonra bir yakını olup olmadığını da araştırmıştı. Acaba onun bir yakını var mı diye. Çünkü bu da cariyeydi zaten. He. Amcası Ebu Leheb'in cariyesiydi. Dolayısıyla Bu emzirmişti bir haftalığını ilk doğduğunda ve Peygamber Efendimiz bak hiç unutmadı değerli kardeşlerim. Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çocukluğundan beri kendisine hizmet eden dadısı Ümmü Eymen var idi. Ümmü Eymen'e her zaman ilgi gösterir, alaka gösterir, halini hatırını sürekli sorar ve onun için de şöyle derdi. Ve derdi ki ona, sen var ya sen benim ikinci annem sayılırsın derdi ona. Evet, yolda vefat ettiği zaman annecağızı Ümmü Eymen onu alıp getirivermiş ve dolayısıyla dedesine teslim etmiş idi değerli kardeşlerim. Yine Peygamber Efendimizin süt annesi Halime'yi biliyoruz. O da 4 sene Peygamber Efendimiz'i onun yanında kaldı. 2 yıl onu emzirdi. Ve onun aile bireylerine, süt kardeşlerine çok yardım etti. Çok ilgi alaka gösterdi. Mesela bir defasında ziyaretine gelen Halime'yi anneciğim diyerek karşılamıştı. Üzerindeki hırkasını, yeleğini diyelim, çıkardı, yere sarıverdi. Otur anneciğim deyiverdi Peygamber Efendimiz. Dönüşte giderken de devesine yiyecekler yüklemiş. Ayrıca da yanına 40 koyun katarak onu evine göndermiş idi değerli kardeşlerim. Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem miladi 628 yılında sahabelerle beraber annesinin vefat ettiği yer olan o yerden, yani Ebva denilen yerde vefat etmişti. Oraya uğradı. Annesinin kabrini, mezarını, üstünü, etrafını derledi, toparladı, düzeltti. Sonra annesini hatırlayıverdi. Orada ağladı. Sahabeler de Peygamberimiz ağlayınca onlar da ağladılar. Bakın annesi Peygamber Efendimiz yoldan geçiyor ve mezarına, kabrine uğruyor. Mezarının üstünü düzeltiyor ve hüngür hüngür orada Allah Resulü ağlıyor idi. Bir başka vefakarlığı Peygamber Efendimizin Ebu Talib'in hanımı, amcası Ebu Talib'in hanımı Fatıma O da Peygamber Efendimiz'i kendi çocuklarından üstün tutardı. Allah Resulü onun bu iyiliğini ölene kadar hiç unutmadı. Bakın inan hiç unutmadı. Ve öldüğü zaman da çok üzüldü. Demişti ki, niye üzülüyorsun diye sorduklarında, nasıl üzülmeyeyim? Ben onun yanında öksüz bir çocuk idim. Onun çocukları var idi. Ama o beni doyurmadan, o beni yedirmeden o çocuklarına asla yedirmezdi. Önce bana baktı. Anam gibi anamdı o demiş ve dolayısıyla çocukları açken bile beni doyururdu. Benim saçlarımı tarardı, üzerime üstüme başıma bakardı diye vefasını Peygamber Efendimiz böyle ifade ediverdi. Evet değerli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem annesi Amine'yi 6 yaşında kaybedince dedesi Abdülmuttalib'in yanında kaldı. 2 senede o bakıverdi. Ondan sonra da amcasının yanında kaldı. Ebu Talib'in yanında ve ölene kadar da yaklaşık 40 yıl Peygamber Efendimiz'e amcası bakıverdi. Hatta müşrikler aramızdan çekil diye amcaya söylemişlerdi de o da Peygamber Efendimiz'i bırakmadı. Dedi ki yeğenim sen istediğini yapıver. Ben senin yanındayım ve ben seni katiyen onlara teslim etmem dedi. Ölüm döşeğindeyken amca ne olur gel la ilahe illallah de, ahirette kıyamet günde senin için şahitlik yapayım demişti ve böylece amcasına son vefasını göstermiş idi. Hatta amcasına vefakarlık olsun diye Hazreti Ali Efendimiz nüfusu kalabalıktı, kendi yanında büyütüverdi ve kızı Fatıma'yı da amca oğlu Ebu Talib'in dolayısıyla oğlu Hazreti Ali Efendimiz'e vermiş idi değerli kardeşlerim. Vakit geliyor, hatırlatacaklarım da var. Ümmü Mihcen değerli kardeşlerim. Ümmü Mihcen diye zenci bir kadın var idi. Peygamber Efendimiz'e geliverdi. Ve Peygamber Efendimiz'e dedi ki bu kadıncağız Köle olan, yani cariye olan bu kadıncağız, Ya Resulallah, eğer müsaade edersen ben şu Mescid-i Nebevi'yi sileyim, süpüreyim demiş idi. Peygamberimiz müsaade etti ona. O da haftanın belirli günlerinde halı yok, kilim yok ama oraları toprağını, kumunu, her şeyini güzelce temizlerdi. Bir gün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu göremedi. Hastalandığını söylediler. Onun evine gitti. Efendisi de Peygamberimizin geldiğini görünce çok sevindi tabii. Peygamber Efendimiz kapısını açıvermişti. Değerli kardeşlerim, bilahare de tembih etti, dedi ki herhangi bir sıkıntı olursa bana haber verin dedi. Tabii bu arada da Peygamber Efendimiz gene göremedi. Dedi ki Ümmü Mihcen'e ne oldu dedi. Onlar da ya Resulallah vefat etti. Biz kaldırdık. Geceleyin vefat etti. Bana niye söylemediniz dedi. Niye bana söylemediniz? Ya Resulallah, gece vaktiydi, onun için sen rahatsız etmek istemedim. Beni kabrine götürün dedi. Onun kabrine vardı değerli kardeşlerim. Kabrinde cenaze namazını kılıverdi Peygamberimiz. Ve Hazreti Ömer Efendimiz anlatıyor, diyor ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem öyle bir dua etti. Ümmü Mihcen hakkında öyle bir dua etti. Öyle bir dua etti ki keşke ben Ümmü Mihcen'in yerinde ben olsaydım da bu duaya sahip olan ben olaydım deyiverdi. Bakın, bakın Ümmü Mihcen'in yerinde ben olaydım da o kabrin içindeki ben olaydım, Peygamberimizin bu dualarına ben sahip olsaydım diyerekten çok ağlayıverdi Hazreti Ömer Efendimiz. Bir olay daha var kısacık. Bir Yahudi çocuk komşusuydu. Yahudi bir aile. Onun çocuğu vardı. Gelir gider peygamberimize yardım ederdi. Bakın enteresan. O çocuk gelir giderdi. O çocuk hastalandı. Öğrendi peygamberimiz. Gitti o çocuğun yanına. Ona efendim konuştu, ziyaret etti. Yanına oturdu ve çocuğa ne dedi biliyorsunuz mu? Müslüman ol dedi. Çocuk hemen babasına bakıverdi. Babası da dedi ki ona itaat et dedi.
Ve çocuk kelime-i şehadet getirdi orada. Müslüman oldu. Bakın. Bak bir çocuk Peygamberimizi ziyaret ediyor. Hastalandığında Peygamberimiz onu ziyarete gidiyor ve tebliğini de yapıyor ve çocuk Müslüman oluyor. Bakın değerli kardeşlerim. Evet, Allah Celle Celaluhu yaptıklarımız ve yapacaklarımızla değerli kardeşlerim bizleri mahcup eylemesin. Biz insanız, biz nakısız, hata yaparız. Geçmişlerimizin ruhları şad olsun, makamları âli olsun. Ramazan-ı Şerif'te geliyor. Cenab-ı Hak cümlemizi o güzel günlere, Kadir Gecesi'ne ulaştırıversin. Ümmeti Muhammed'e birlik, beraberlik, dirlik ve düzen nasip eylesin değerli kardeşlerim. Tekabbel minna bi hurmetil Fatiha.